E üçün yakında başlayacak olması Uncharted dört için çok iyi bir durumdu. Diğer stüdyolar E üçü sadece oyun pazarını araştırma yapmak için bir fırsat görürken Naughty Dog ise E üçü önemli bir kilometre taşı olarak görüyordu. E üçte Sony'nin yaptığı konferansta Naughty Dog'ın ismi belirir belirmez hayranları tarafından bir alkış tufanı koptu.
So, what do you think?
It's a lot to take in, kid. Where do I even start?
Daha sonra konferansta oyunun ismi gözüktü ve oyunun ismine bakılınca son Uncharted oyunu olduğu anlaşılıyordu. Ancak Druckmann ve Straley Nathan'ın ölmeyeceğini biliyorlardı. Ancak oyuncuların bunun tam aksini düşünmelerini istediler. Böylece oyun hakkında ortada daha çok dedikodu dönecekti. Naughty Dog çalışanları çok zahmetli olacağını bildikleri geliştirme periyoduna hazırlanırken bir yandan da oyuncuların nabzını öğrenmek adına sosyal medya platformlarına göz gezdiriyorlardı. Daha sonra Sony, PlayStation oyunlarının deneyim edilebileceği bir etkinlik düzenleyecekti ve bu etkinliğe Uncharted dördün demosunu da istedi ve Naughty Dog da bunu kabul etti. Artık oyunun tam olarak neye benzeyeceğini karar vermeleri için önlerinde birkaç ay vardı. Neyin iyi neyin kötü olduğunu daha hızlı karar vermek adına diğer stüdyolar gibi bir gri kutu bölgesi geliştirdiler. Oyunun çirkin gözüken karakterlerine ve çizimsiz materyaller yerleştirdiler. Böylece kötü gördükleri şeyi siliyorlar ve sildikleri şeyin tasarımına falan uğraşmadıkları için çok fazla zaman kaybetmeden ortaya güzel bir oynanış deneyimi çıkarıyorlardı. Straley ve ekibi oyuna iki ana mekanik daha ekleyeceklerdi. Bunlardan birisi kamyon sürmek, diğeri ise halat fırlatmaktı. Ek olarak bir de oyuna daha fazla gizlilik mekaniği eklemek istiyorlardı. The Last of Us'ta işe yaramıştı ve ekip bunun Uncharted dörtte de işe yarayabileceğini düşünüyorlardı. Ancak bir sorun vardı. Neil ve Bruce oyunun direktörlüğünü yapacaklar mıydı? Çünkü ilk başta ekipte kısa bir süreliğine bulunmayı düşünüyorlardı. Ancak Uncharted dördün Sony'nin oyun deneyim etkinliğinde gözükmesiyle ekipten ayrılamayacaklarını anlamışlardı bile. Bu etkinlikte iki şey kesinleşmişti. Bunlardan birisi oyunun iki bin on beşte çıkamayacağıydı. İkinci şey ise oyun bitene kadar Neil ve Bruce çalışmaya devam edeceklerdi. Çoğu oyunun sadece bir baş yönetmeni ya da bir direktörü olurdu. Ancak Uncharted dört öyle değildi. Neil ve Bruce beraber çalışmış ve birbirlerinin eksiklerini gideriyorlardı. Ancak bu durum her zaman çok iyi devam etmemiş. Öyle zamanlar olmuş ki bir sahneyi ikisi de ayrı ayrı tasarlamışlar. Ya da bazen günlerce birbirleriyle konuşmamışlar. Her ne kadar bu zamanlarından çalsa da ortaya çıkan şeyin kaliteli olması harcanan zamanı onlara unutturuyordu.
Belki de alışılmadık yapıdan ötürü Naughty Dog detaylara aşırı önem gösteren bir şirketti. Eğer ki Uncharted dörtteki herhangi bir sahneye yakından bakacak olursanız sıra dışı bir şeyle karşılaşırsınız. Geri detaylara dönecek olursam örnek vereyim detaylara. Ana karakterimiz yani Nathan Drake'in gömleğindeki kırışıklıklar, düğmelerin dikişleri, bir tüfeği kuşandığında silah deri kayışının başından aşağı geçirmesi, yani bunları oyuna ekleyecek kadar takıntılı bir stüdyonun elinden geçtiler.
Bu boru değil arkadaşlar. Bu detaylar hani o kadar kolay değil. Bu detayların anlamı da akşamdan sabaha, sabahtan akşama kadar ofiste kalmak olsa bile ekip hani devam edeceğiz diyorlar. Adamlar artık o kadar çok kafayı sıyıyorlar ki sabahtan akşama, akşamdan sabaha kadar ofiste kalmaya devam edeceklerini söylüyorlar. Ve bunun nedeni ise Uncharted'ın son oyunu olacağı. Yani son oyun olacağı için elinden gelen her şeyi yapmak istiyorlar. E üçten önce haftalar boyunca Uncharted dört çizerleri, tasarımcıları, işte sadece çizerleri ve tasarımcıları değil, e, kodlayıcıları oyunun, e, her şeyin yerinde olması için durmak bilmeden çalışıyorlardı. Yani adamlar E üçte oyunun iyi gözükmesi için o zaman her şeyini verirdi. Yani evin mi var? Ver. Yeter ki bu oyun iyi gözüksün. İşte bu yüzden yani Naughty Dog biraz daha diğer firmalara göre bu konuda daha şey. Şimdi konuya devam edecek olursak biliyorsunuz ki Uncharted dörtte araba sürüyorsunuz ve bu Naughty Dog adına yeni mekaniklerden biriyle hayranlarını gözünü kamaştırmak için bir şanstı E üçte. Tabii o zamanlar şanstı, hani bu zamanlara göre şanslıydı. Yani düşünün, hiçbir araba süremiyorsunuz bir serinin oyunda, sonra çat birden araba sürüşünü gösteriyorlar, siz mantıken heyecanlanırsınız. O zaman da hayranları şöyle derdi: hey bakın araba sürebildiğimiz bir Uncharted oyunu deyip gözünde iyice oyunu büyütebilirlerdi. Evet, araba sonrası demo zaten harika gözüküyordu. Daha sonra bunun Uncharted dörtteki en heyecanlı bölümlerden biri olduğu anlaşıldı. Bu arada araba sürme bölümü falan değil. Bölümü şimdi kısaca anlatayım. Drake ile Sully eski sokaklarda çılgınca kaçıp düşman araçlarını atlatmaya çalışıyor. Ondan sonra başka kötü adamlar tarafından kovalanan ve aracı yoldan çıkarılmaya çalışan Sam'e rastlıyorlar. Ardından kancasını yanlarından geçen bir kamyona fırlatıp havada sallanarak ilerliyorlar. Yani bölüm bu. Bu bölümde dediğim gibi Naughty Dog'a göre çok iyi bir bölüm olduğundan E üçte göstermeme kararı alıyorlar. Bakın öyle bir firma düşünün ki en iyi bölümünü E üçte göstermeyecekti. Yani şimdi kendilerinin sormaları gereken soru var. Oyununuzun en iyi kısmını göstermeden, en güzel kısımlarını hiç E üçe katmadan nasıl oyunu sevdireceksiniz? Ek olarak hem insanları heyecanlandırmaya çalışıyorsunuz hem de oyunun satacağını garanti altına almaya çalışıyorsunuz. Ve açıkçası bu bölümleri göstermeseler de bu yaklaşım E üçte etkili oldu. Naughty Dog ekibi bir kez daha E üçteki pozitif yorumlar sayesinde kendilerini enerjik hissettiler. Ve sonraki aylarda onları bekleyen işlerin üstesinden gelebilmek için bu enerjiye kat kat ihtiyaçları vardı zaten. E üçten sonraki haftalar boyunca sabah akşam demeden çalıştılar. Onu zaten biliyoruz. Ve şimdi de yüklerinin azalacaklarını düşünmüyorlardı. Ekibin büyük bir bölümü zaten hani demiştik önceki videoda The Last of Us yapımından gelmişti ve The Last of Us'la Uncharted dört aynı yılda yapılmaya başlamıştı demiştik. Ee, The Last of Us'ta fazla mesai yapan ekip burada da fazla mesai yapınca artık izin alamaz hale geliyorlar. Ve ekipteki herkes, e, benzinlerini tüketmek üzere. Yani artık daha fazla çalışamıyorum gibisinden laflar söylüyorlar. Kısacası Uncharted'ın son oyunun yapımı R D R ikinin yapımından farkı yok diyebilirim. Yani zaten E, R D R ikinin yapımını burada anlatmama gerek yok. Bilen bilir. Neil Druckmann fazla mesai sorununu çözmek için yapabileceğiniz en iyi oyunu e, yapmaya çalışmayın diyor. Yani bu son oyunumuz olsa bile elinizden gelen en iyi çalışmayı değil, vakit kazanmak için e, daha hızlı çalışmayı öneriyor. O yüzden ekipten bazıları artık korkmaya başlıyor. Bu kadar fazla mesaiyle oyunu bitiremeyeceklerini düşünüyorlar. Hatta Emily Shields şöyle diyor. Daha önce aşırı derece fazla mesai yapmış bir adam ama hiçbir zaman oyunu bitiremeyeceğini hissetmemiş ve o hisse kapılmamış bir adam. Mesai dışında ne oldu diye soracaksanız bu oyunda hani full mesai mesai E üçten sonra tabii ki mesai gelir. Hani E üç olmuş. E üçte de zaten mesai yapıyorlardı E üçü yetiştirmek için. E üçten sonra da oyunu bitirmek için mesai yapıyorlar. Mesaiden fazla ne oldu diye soracak olursanız işte daha bitmemiş bir oyun ve yapılması gereken çok iş olan bir oyun. Tamamlamaları gereken bölümler, ince ayarlar, gereken sahneler, yani bu böyle uzuyor. Ekip oyunu tamamladıkça nelerin iyileştirme ihtiyacı olacağını daha net bir şekilde görüyordu, evet. Yani zaten görülür bir şey. Uncharted dört ekibi fazla mesai yapmasına rağmen oyunun daha bitirmenin eteğine bile yaklaşmıyor. Açıkçası yani yaklaşmıyorlar arkadaşlar. Ben sadece bunu diyebilirim. Mesai, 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 işte full mesai, mesai yapalım. Mesai yaparsak oyun daha fazla biter gözünden baktıkları için çat. Maalesef ki oyun bitmenin eteğine bile yaklaşamıyor.
iki bin on beşin sonuna varıldığında oyunun teslim tarihi Naughty Dog'ın gözlerini korkutmuştu. Uncharted dördün iki bin on altıda çıkarmak için Şubat ortasında oyunun Gold sürümünü teslim etmeleri gerekiyordu. Ancak oyundaki hataların ve eksiklerin sayısı çalışanların oyunu yetiştiremeyeceklerini düşünmelerine sebep oldu. Bu olayların gelişmesinin ardından oyunu yama olarak yayınlamaya karar verdiler. Daha sonra çalışanlar arasında geçen oyunun yetişemeyeceği konusu üst makamlarında kulağına gitti. Bunu öğrenen Sony yetkilisi Uncharted dördün çıkış tarihini Nisan'a çekmişti ve bu Naughty Dog için çok iyi bir haberdi. Çünkü Nisan ayına kadar oyundaki eksiklikleri gidereceklerdi ve oyuna ince ayar çekebileceklerdi. Ancak bu durum çalışanlar için çok iyi bir durum değildi. Çünkü daha çok çalışmaları gerekiyordu ve en sonunda oyun hazırdı. on Mayıs iki bin on altıda oyun yayınlandı ve sadece bir haftada iki nokta yedi milyon kopya sattı. Daha sonra çalışanların bir kısmı bu uzun mesaiden sonra işten ayrıldı. Bazıları ise uzun bir tatile çıktı.